Ve geldik 10. sorumuza. ABCD eşkenar dörtgense x kaçtır diye sormuşuz. Öncelikle karşılıklı kenarlar birbirlerine paralellerse burada Z kuralı gereğince 90 ise şurası 90 derece, bunu biliyoruz. Bir kenar uzunluğum x artı 1 ise burası da x artı 1, burası da x artı 1. Daha sonra şuradaki kenarı ortak kullanacağız. Burayı isterseniz y diyelim. Burada bir Pisagor bağıntısı yapmak istiyorum. X artı 1'in karesi artı y'nin karesi eşittir 7'nin karesi 49 diyeceğim. Bir Pisagor bağıntısı da burada yapacağım. Evet. Y'nin karesi artı 1'in karesi 1 eşittir x artı 1'in karesi diyeceğim arkadaşlar. Dağıtmayacağım bunları. Bakın hızlıca nasıl çözeceğim. Alt tarafı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam şu ikisi zaten gitti. Üst tarafta x artı 1'in karesi kaldı. Eksiyi dağıttığımız için eksi 1 eşittir. Üst tarafta 49 kaldı. Eksiyi dağıttığımız için eksi x artı 1'in karesi kaldı gördüyseniz. O halde eksi x artı 1'in karesini buraya attık. Bir tane de burada var. 2 tane x artı 1'in karesi oldu. Eksi 1'i karşıya atarsak burası da 50 oldu. 2'ye bölersek buradan 25. X artı 1'in karesi 25 ise hangi sayının karesi 25'tir? Tabi pozitif olarak almamız lazım. Uzunluk sonuçta bu. 5. O halde aradığımız x yanıtı buradan 4 olarak bulunmuş olur.